Bundan böyle Türkiye'de tıp, teknoloji ve sağlık eğitimi denildiğinde akla gelecek tek bir isim var. Acıbadem Üniversitesi. Ataşehir'deki yüksek teknolojik donanımlı, estetik ve yaratıcı bir mimari anlayışla tasarlanan, bilime ve modern eğitime kapılarını açmaya hazırlanan bir bilgi üssü. Kerem Aydınlar Kampüsü. Tıp Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan oluşacak yeni kampüs, 80 bin metrekarelik bir yerleşkeye sahip olacak. Üniversite, Tıbbi Simülasyon Merkezi CASE ile tıp eğitiminde yepyeni bir imza atacak. Tamamen sağlık eğitimi için tasarlanmış simülasyon merkezinde öğrenciler teorinin yanı sıra pratiği de teknoloji yardımıyla öğrenecek. Dünyanın önde gelen tıp fakültelerindeki sistem sayesinde öğrenciler teorik eğitimin yanı sıra elektronik öğrenme ve medikal simülasyon sistemleriyle yetiştirilecek. Bu merkezi dünyadaki benzerlerinden ayırt eden özellikse hem manken ve konsol bazlı simülatörlere, hem deneysel hayvan laboratuvarlarına, hem de gelişmiş bir anatomi diseksiyon laboratuvarına sahip olması. Yeni ve çağdaş bir anlayışla hayata geçirilen konferans salonları ve amfilerin yanı sıra kapalı yüzme havuzları, fitness salonu, çok amaçlı spor salonu, yeşil alanları, kafeteryaları, konforlu ve işlevsel yurt binası ve sayısız ayrıcalık öğrencilerin hayatını kolaylaştırmak için hazır. Yeni kampüsüyle çok daha büyük ve iddialı bir üs haline gelecek Acıbadem Üniversitesi'nin misyonu ilk günden beri değişmedi. En iyi doktoru, hemşireyi, idareciyi, teknisyeni, özetle en iyi sağlık profesyonelini yetiştirmek. Çünkü üniversiteye başladığın yer, hayata başladığın yerdir. Acıbadem Üniversitesi.